Sato, you made it!
Line X, ne yaptın amına koyayım?
Eqza smash the beat.
İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda.
İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca. İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca.
Yeniden günaydın aşkım, bayadır kararmış tavanlar. Sensizken açılmış sayfalar, tamam da usulsüz kurallar. Bana bak sorun var hayatın yolunda giderken ufacık kararlar. Zor olan benimle kalanlar, yanımda yanarlar zararla. Her zaman olmam yanında diye düşünme asla. Sana her zaman armağan, sensin derman. Mahalle dar geldi, seninle eğlendim. Bir gece uyuyup beni sen kaldırdın.
Yeniden iyi akşamlar aşkım, bayadır kararmış tavanlar. Sensizken açılmış sayfalar, tamam da usulsüz kurallar. İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca. İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca.
Alo, uyandın mı?
Uyandım Cano, kafam bozuk biraz ya, takılak mı?
Kaşım çizik ve de yüzüm asık, buna gülüp geçer tüm tanıklarıma. Elimde kir ve odam basık, bir gün bize gelirsen kanıtlarım olmayacak duamsın amin. Atmışsın boş ver yoksan kalbim nasıldır bilmez. Yaşarken ölmek, her gün aynada kendimi görmek. Adilik var kanında, çok aldın sen sabrımdan. Seni hatırlardım bebek benden uzaklaştığında. Alkollüyüm bu gece, beni sakın arama. Sorunlusun bu gece, uzaktayız sonunda.
Yeniden günaydın aşkım. Yeniden günaydın aşkım.
İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca. İstemem yenilmek, geceler boyu bekle yanımda. Sensiz sevinmek bana haram ömür boyunca.